Sizlerle beraber rüyada baston görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında baston görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Rüyada baston görmek, genellikle güç, destek ve güven arayışını simgeler. Baston, özellikle yaşlılık ve güçsüzlük gibi olgularla ilişkilendirilen bir nesne olmasının yanı sıra, aynı zamanda rüya sahibinin çevresinden alacağı yardımı veya manevi destek arayışını da simgeler. Farklı baston türlerinin, rüyanın yorumunu belirleyen birçok farklı anlamı olabilir. İşte rüyada baston görmenin bazı anlamları. Rüyada baston görmek. Genel olarak, rüyada baston görmek, rüya sahibinin kendisine yardımcı olacak birine veya güçlü bir desteğe ihtiyaç duyduğuna işaret eder. Ayrıca, rüya sahibinin etrafında ona yardım edebilecek sadık dostları ve güvenebileceği insanlar bulunduğuna işaret eder. Kırılmış baston görmek. Kırılmış bir baston, rüya sahibinin bir tehlike veya düşmanlıkla karşılaşacağına işaret eder. Ayrıca, kişisel zorlukların ve engellerin ortaya çıkabileceğini de gösterir. Bastonun kırılması, bazen sevdiklerinizden biriyle aranızdaki bağların kopacağı ya da büyük bir kayıp yaşayacağınız anlamına da gelebilir. Bastonla dayak yemek. Bastonla dayak yemek, hayatta karşılaşılan tüm zorluklara karşı direnç göstereceğinize ve her türlü engelle başa çıkabileceğinize işaret eder. Bu güçlü bir azim ve kararlılıkla hareket etmeye ve hayatta başarılı olmaya işaret eder. Bastonla dayak atmak. Bir başkasına bastonla dayak atmak, yakın çevrenize yardım etmeye, onlara iyilikte bulunmaya işaret eder. Akraba ya da dostlar arasında yapılacak bir iyilik ve onların zor zamanlarında onlara yardım etmek anlamına gelir. Demir baston görmek. Demirden yapılmış bir baston, sağlık sorunlarına işaret edebilir. Bu tür bir rüya, kişinin fiziksel ya da ruhsal sağlığıyla ilgili endişeler taşıdığını simgeler. Bastona dayanarak yürümek. Bastonla yürümek, çevrenizdeki insanlardan yardım alacağınız anlamına gelir. Sadık dostlarınızın ve güvendiğiniz insanların size yardımcı olacağı bir dönemi işaret eder. Bastona dayanarak dinlenmek. Bu tür bir rüya, akrabalarınızın sizden bazı menfaatler beklediğine işaret eder. Aile üyelerinin sizden destek talep edeceğini veya sizden yardım bekleyeceklerini gösterir. Bastonun kırılması. Elinizdeki bastonun kırıldığını görmek, sevdiğiniz bir akrabanızın kaybına, vefatına işaret eder. Bu rüya, aynı zamanda güçlü bir desteğin kaybolacağı ya da bir güven kaybı yaşayacağınız anlamına gelebilir. Bastonla birine yardım etmek.
Bir dostunuzun size baston verdiğini görmek, o kişinin size önemli bir konuda yardımcı olacağına işaret eder. Bu rüya, çevrenizdeki insanların size yardım eli uzatacağını simgeler. Bastonun uzaması. Bastonun uzadığını görmek, rüya sahibinin arzularına ve hedeflerine ulaşacağına işaret eder. Kişinin büyük bir başarı elde edeceğini ve uzun süredir beklediği bir isteğinin gerçekleşeceğini gösterir. Bastonun kısalması. Bastonun kısaldığını görmek, rüya sahibinin arzularına ve beklentilerine ulaşamayacağına işaret eder. Hayal kırıklığına uğrayacağınız veya istediğiniz şeyin gerçekleşmeyeceği anlamına gelebilir. Bastonun konuşması. Bastonun sizinle konuştuğunu görmek, büyük bir hayır ve kazanç elde edeceğinize işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin hayatında olumlu gelişmeler ve müjdeli haberler alacağını gösterir. Bastonla bir taşa vurmak. Bastonla bir taşa vurduğunuzda su çıkması, maddi kazanç ve zenginlik elde edeceğinize işaret eder. Bu tür bir rüya, rüya sahibinin ekonomik açıdan büyük bir kazanç sağlayacağına ve ailesinin geçiminin kolaylaşacağına işaret eder. ASO veya değnek görmek. ASO ya da değnek görmek, yüksek mevkilerdeki, soylu veya asil insanlara işaret eder. Ayrıca, kadir ve kıymeti yüksek bir kişinin yardımıyla hedeflerinize ulaşacağınız anlamına gelir. ASO ile yürümek. ASO ile yürümek, saygın bir kişinin yardımına ihtiyaç duyduğunuzu gösterir. Bu rüya, değerli ve kudretli birinin desteğini almak zorunda kalacağınızı ifade eder. Bastonla birine vurmak. Bastonla birine vurmak, o kişiye karşı söz söylemek anlamına gelir. Aranızdaki ilişkilerin gerginleşeceğini veya bir tartışmaya yol açabileceğinizi gösterir. Bastonun yılan haline gelmesi. Bastonun birden yılan haline geldiğini görmek, dostlarınızın sizden yüz çevireceğine ve düşman olacağına işaret eder. Çevrenizdeki insanlar arasındaki güvensizliği veya ihanet duygusunu simgeler. Bastonla vurmak ve taştan su çıkarmak. Bir taşa bastonla vurduğunuzda su çıkması, zenginliğe, mal ve mülk artışına işaret eder. Bu rüya, maddi açıdan büyük bir kazanç elde edeceğiniz ve hayatınızın daha kolay hale geleceği anlamına gelir. Rüyalarda baston, güçlü bir sembol olup genellikle desteği, yardımı ve gücü temsil eder. Ancak, bastonun durumu, şekli ve rüyadaki diğer detaylar, yorumları önemli ölçüde değiştirebilir. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.